Lotus Tarot'tan selamlar. Kimin için çok değerlisin? Hani o hayatında her şeyin üstesinden gelmişsin gibi bir his olur ya insanın. İşte sende de öyle güçlü bir duruş var. İşte kimse öyle kolay kolay bu duruşu göze alamaz ama sen alıyorsun. Ama seni böyle gören birileri var ve sen onlar için çok değerlisin. Hem de kıymetli mücevher gibisin onların gözünde. Hani bazen düşünüyorsun ya neredeyim ya da nereye gidiyorum diye. İşte tam o anlarda bile birilerinin gözünde hep zirvedesin. Kendine zaman ayır. O huzuru bul. Bir de yol gösterici olmayı unutma diğer insanlara karşı diyor kartlar. Senin çünkü o içinde bilge bir tavrın var ve insanları etkileyen bu tavrından da asla vazgeçme. Bir de kafanda hep planlar kuruyorsun. İşte yurt dışı mı olur, yeni bir macera mı olur ya da yeni bir iş mi olur, yeni biri mi olur bilemiyorum ama o enerjini sakın kaybetme diyor kartlar. Bir de şunu unutma arkadaşım. Senin o kararlı böyle akıllı duruşun var ya. İşte bu sebepler yüzünden insanlar seni göz bebekleri gibi koruyorlar. Hem biraz kafa dinleyip iç sesini dinlemek de sana iyi gelecek. Sen o bilge tarafınla etrafına ışık saçıyorsun. Değerlisin çünkü sen gerçekten tam bir yol göstericisin. Etkileşim verene şifa olsun.